Selamlar dostlarım. Yeni oyun videoma hoş geldiniz. Ben Göksan. Bugün sizlerle birlikte Brawlhalla oynayacağız. Yanımda Pokşitmaza kanalından Eren var. Hoş geldin Eren.
Hoş bulduk abi.
Senden senin kanalındakilere özgü bir giriş bekliyorum şu anda ama öyle bir video göndereceğim bana.
Tamam abi, sen buraya koyarsın şimdi.
<laughs> Tamamdır. Ne aldın sen? Jiro aldın.
Ben Jura alırım.
Ben de Zariel alayım ki rezil olmayalım.
Ben Evet.
Şimdi yeniliyormuşuz. Ne komik olur. <laughs>
Allah'tan Fate almadım da işi çözdük ya.
Aa bak ben onu unuttum. Keşke Fait alsaydım.
<laughs> Ya of ya.
Karşıda Ember'le Jaeyun diye bir tane adam var.
Pembiş pembiş giyinmişler.
Jaeyun kim? Onu tanımıyorum. Yeni gelmiş.
O benim kankam, her gün beraber kafede otururuz.
Şimdi bak ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Bir önceki oynadığımız var ya, onu siliyorum ben. Atıyorum videodan.
Tamam.
<laughs> Hiç yenilmedik. Şşş, çaktırma.
Tamam, hiç yeni. Tamam.
<laughs>
Arkadaşlar az önceki yendiğimiz maçı gördünüz zaten. Aa, bana vurmuş. Evet, çok iyi bir maç.
Tabii e, bir aksaklık oldu videoda. Ondan kaynaklı hani.
Aynen aynen. Video bir durdu zaten. Yoksa abi onu şey yap.
Evet evet. Yoksa yendik onu. O da beni attı.
Al işte.
Terbiyesiz adam.
Aynen, onu yendik, çok basitti.
Ziya!
<laughs>
Adamlar G G ya.
Ziya!
üç sıfır yendik adamları. Ya, ikimizin de canı üç tabii.
Tabii tabii.
Basit yani.
O şekilde oldu.
Evet.
Ulan deminden beri çocukları atıp tutuyorsun.
Tabii canım, o ayrı bir mesele. Ne yaptık be adama?
<laughs>
Abi az hasar ver ya. Benimki beş yüz kırk, seninki beş yüz.
Tamam işte az hasar verdim.
Yani biraz daha fazla hasar ver.
He tamam, o manada. <laughs>
Benim karakterden var, bir Queen Nai var. Queen Nai yavaş karakter ama vurunca iyi vuruyor. Öyle söyleyeyim, anlarsın. Bir de menzili yüksek. Aha. Ya. Ya <laughs> of ya. Ben sana vurunca mı hareket etme kalkma?
Oh. Gitti. Şunu da bir yollayalım. Tabii onun canı daha çok.
Artemis'cim canımın işi, hadi git. Kardeşim burada Artemis prolara duruyor lütfen. Şöyle atayım size. <laughs> Topluca. Hocam sen git.
Helal.
O adamın canı bir kaldı ya. Yazık adama. Yerde üç. Maçı otuz saniyede falan bitireceğiz. Queen Nai harbiden enayi ya.
Şimdi kardeşim o elindekini bırakacağım bir.
Bu yıl ölmeyi düşünüyor musun kardeşim sen? Ölmey. He, ölmeyeceğini anladım. Ben öldür. Gel.
Şunu da atalım.
Artemis orada bir dayak yedi var ya, yemin ederim. Hayatında yemedim bu dayağı da.
<laughs> Hadi be, tutamadım.
Benimki roket ya, böyle istediğim gibi istediğim yere gidebiliyorum bak. Buradayım ya şimdi.
Hı hı.
La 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 <laughs> roket ya. İleri gidebiliyorum. Peki sen kim köpek şimdi? Öl bakayım sen. Hadi neysin abi hayır.
Aa, hiç kaybetmedik canımızı ha.
İşte abi geçen maçtaki gibi. Ay ya. Ben hava atacağım diye. Abi ilk maçta da hani hiç kaybetmeden öldüm.
Aa, doğru, ilk maçta hiç kaybetmemiştik.
Adamlara bir sağlı sollu çakıyorduk ya, bunu diyorum. Adamlar artık bize vurmayın falan diyorlardı. Evet.
İşte bu kadar. Blue Team mi wins? Lan biz sarı değil miyiz?
Evet.
Niye Blue Team wins?
Biz kazandık abi ya, boş ver, oyun bug'a girmiş.
Ee, ne alsam acaba bu sefer? Ada, bu kesin Türktür. Adayı alayım bakayım.
Ne kadar mantıklı düşünüyorsun abi. Mantığına hayranım eminim.
Three, two, one, brawl!
Aa biri A F K. Ya üf ya. Ya abi niye herkes ben vurunca adamlara? Bu maç bizde abi. Basit olacak.
Şu Hintli dayı çok fena vuruyor ama.
Hintli dayı mı?
He. Sakallı olan var ya, Hintliye benziyor.
Wushenk abi. Abi Wushenk hani benim oynadığım cin eleman var ya. Aynısı işte.
Ha, onun insan hali.
Benimki şey kostümlü ya, ondan öyle. Ya sen kim köpek ya? Ya sen kim köpek? Pardon abi. Bana vur, bana vuran vatan hainidir. Bunu söylemiyorum. Hayır, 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 hayır. Abi. Madeni de attım ha. İyi bari. İyi iyi.
Aha, attım gibi.
Hele.
O da beni attı ama.
Sen tabancayla oynuyorsun. Tabanca almasana. Tabanca kötü oluyor diye düşünüyor oraya.
Ay, mızrak daha iyi zaten.
Hayır, bana vuran vatana indir demedim.
Az kalsın düşüyordum ha.
Bak ben Wushank'le e, bak ikimiz de kombonun birinci aşamasını tamamlıyoruz. İkinci aşaması bak ben de öyle. Wushank de öyle. Sabahtan beri adamla birbirimize vuruyoruz ya. Evet.
<laughs>
Ha, sen git de kilimi çal ha, ben de sen.
Şimdi ben kilim falan çalmadım.
Sen kill çalma bak. Şaka yapıyor ya.
Evet ben çalmadım.
Benim cana bakar mısın? Allah'a emanetim ben. Ha, benim cana baksana bir.
Bakayım. Üflesen uçacaksın sen.
Aynen. Üflemedi aslında tam olarak. Niye o kadar efor sarf etti ki adam? Üflese uçacağım zaten.
<laughs>
Uy, ben yargıyı da attım ha orada. Şunu da atsam. Double kill aga be.
Hadi gitti bu da. Gayet güzel.
Adam son anda maçtan çıktı. Ödül alamayacak.
Görmemek için.
<laughs> Aynen aynen.
<laughs>
Abi sen yargıyı da atmışsın ha benden. Vallahi iki yüz daha fazla hasar vermişsin sen bana.
Tabii ki karşıyım her zaman.
Sen. Gel abi hadi random.
Random tamamdır.
Random candır, gerisi heyecandır.
Kim oldum ben? Aa, Doğukan'la Can'ın karışımı oldu.
O ne ya? He.
<laughs>
<laughs> Adama tabanca. Abi yanıma geldi. <laughs> O çok havalı olduk ya.
Aynen öyle. Çok iyi oldu.
Sırt sırta verdim.
Bununla yendik.
Hepsini yeniyoruz ya.
E, hiç kaybetmedik biz o zaman.
Evet abi. E ben çok sıkıldım yenmekten.
Yenilelim biraz da.
Gel V S atalım.
Tamamdır. Bir elde V S atalım o zaman. Sonra yavaştan sonlandıralım videoyu.
Evet. Gel abi.
Ee, şuradan hemen join dedim.
Yanıma.
Geldim.
Evet.
Sana karşı gizli silahımı kullanacağım. Fait.
Evet.
Bittin sen. <laughs>
<laughs> Koji benim zaten yirmi iki level biliyorum benim.
Three, two,
Sen yemeyip içmeyip bunu oynuyorsun herhalde.
Ben oyuna başladım. Yok ya abi. Benim ben oyuna başladığımdan beri bu oyun bu karakteri oynadığım için yani. O yüzden öyle. Tartışılır ama neyse hadi. Hayır hayır hayır.
Anca beraber kanca beraber.
Hayır abi anca beraber değil ki. Sen bir de önde. Ben sonradan düştüm bir de hiçbir işe yaramadı. Sen önce silah aldın. Tam şey yani. Sıkıntılı iş. Ben yer mi? Abi Anadolu çocukluğu yer mi? İyi dodge atıyorsun değil mi abi? He.
He?
İyi dodge atıyorsun değil mi?
Tabii. Ama kılıcı bö- böğrüme soktun. Konuşamadım bak. <laughs>
<laughs> Ninja'yım abi ben, ninja.
Garavel Usta gibi ışınlanıyor.
Işınlanayım mı bir daha? Aa, ışınlanamadım. Hayır. <laughs> Aga be. Aa, bana vurma. Bana vuran vatan haini dedim. <laughs> Tamam tamam onu o, o kuralı yeniden şey yapmıyorum.
<laughs>
<laughs> Birden aklıma geldi de neyse. Abi seni çok havalı öldüreyim mi?
Ah düşüyorum. Hadi bakayım bekliyorum.
Ya değmiyor. Hayır ya. Yeter.